Bilmediğin işlere ne karışırsın? Çekil bakayım.
Yardım edeyim dedim baba.
Bırak hadi, sen kağıdınla cetvelinle uğraş.
Şu okulu bir bitireyim, seni de kurtaracağım bu işlerden. Baş köşeye oturtacağım.
Oturamam ki. Bu toprak kokusu, ağaçlar, çiçekler... kanıma işlemiş bir kere. Benim senden istediğim başka.
Nedir baba?
Güzel bir gelin, bir sürü de torun. <laughs>
Aman baba!
Bırak da ben de biricik oğlumdan bu kadarını isteyeyim.
Sana o kadar çok şey vermek istiyorum ki baba.
Oğlum! Canım benim, gözüm!
Hayatların değil mi? Değil mi? Sakınlardan üç güzel, biri eşref değil mi? Sakınlardan üç güzel, biri eşref değil mi? Aman Eşref, canım Eşref, aman Eşref, canım Eşref.
Vakit ne kadar çabuk geçti değil mi?
Evet, çok ıslanıyor musun?
Önemli değil, ben hayatımdan memnunum ama çok geç kaldık.
Efendim?
Geç kaldık!
Daha hızlı gidemem, yollar çok kayıyor.
Of, çok geç kaldık, babam merak etmiştir. Dikkat et!
Farlardan bir şey göremiyorum ki. Zehra! Zehra! Yaşıyorsun değil mi? Ne olur cevap ver! Zehra! Zehra! Yalvarırım cevap ver! Ne olur! Zehra! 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 Dur! Ne olur dur! Allah aşkına dur! Durun! Ne olur durun! Yalvarırım durun! Ne olur!
Bu saate kadar nerede kaldı bu kız? Sana yanından ayrılma demedim mi?
Ağam, vallahi sabah kendi elimle okula bıraktım. Akşam her zamanki saatte almaya gittim, yoktu.
Peki nereye gidebilir?
Okulun altını üstüne getirdim, bulamadım.
Evet.
Bir dakika efendim.
Çekil be, çekil. Zehra. Yavrum.
Sakin olun. Daha ayılmadı. Korkulacak hiçbir şey yok.
Yok değil mi? Oh.
Allah'tan arkadaşlarıyla kanları uydu. Yoksa tehlikeli olabilirdi.
Beraber miydiniz?
Evet efendim.
Kimsin? Ne işin var kızımın yanında?
Okuldan efendim. Akademiden. Yani arkadaşız. Motosikletle eve bırakacaktım da.
Bu saatte mi?
Özür dilerim. Bir kamyon çıktı. Birdenbire. Ne olduğunu anlayamadım.
Oğlum! Evladım, ne oldu sana?
Yok bir şey baba.
Oh, çok şükür! Ödümü kopardın be oğlum. Nasıl oldu?
Arkadaşımla beraberdim.
Hasan!
Davud'a!
Bu senin oğlun mu?
Evet.
Kızımın yanında.
Kızın mı?
Allah kahretsin! Sana bir daha karşıma çıkma demedim mi?
Lanet olsun! Seni göreceğimi bilsem gelir miydim?
Ne işi var uğursuz oğlunun kızımın yanında ha? Cevap ver!
Bilmiyorum. Ama Allah'ın işine bak, o uğursuz dediğin oğlum kızına şu anda hayat veriyor.
Hayat mı? Kızım senin oğlunun kanıyla yaşayacaksa ölsün daha!
Bir daha o kızı görmeyeceksin, konuşmayacaksın, selam bile vermeyeceksin.
Neden baba? Seviyoruz birbirimizi.
Abin de seviyordu, hem çok seviyordu. Ama acımadan vurdular. En güzel yaşında toprağa verdim onu, anlıyor musun?
Anlıyorum baba. Ama bunda Zehra'nın ne suçu var?
Davud'un kızı olması yeter.
Yetmez baba. Aranızdaki kin sevgimize neden engel olsun? Bu fedakarlığı kim isteyebilir ki bizden?
Ben istiyorum. Baban, sana hayat veren, yetiştiren, sırtında taşıyan, bu yaşa getiren baban istiyor. Tamam mı?
Tamam baba.